Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. 2, 3, 4 basamaklı sayıları tek basamaklı sayılara bölmeyi birlikte bugün işlemiş olacağız. Evet, bakalım. 8'in içerisinde 3, 2 kere vardır, 2 kere 3, 6. Evet, 8'den 6 çıktı, 2 kalır. 2'nin içerisinde 3 olmadığı için 4'ü aşağıya indirdim. 24'ün içerisinde 3, 8 kere vardır. 8 kere 3, 24. Evet, 4'ten 4 çıktı, 0 kalır. 2'den 2 çıktı, 0 kalır. Bu işlem bu kadar basit. 3'ün içerisinde 4 yoktur. 39'un içerisinde 4'ü arayacağım. 39'un içerisinde 4 9 kere vardır. 9 kere 4 36. Evet, 9'dan 6 çıktı, 3 kalır. 3'ten 3 çıktı, 0 kalır. İşlemi bu şekilde gerçekleştirmiş olacağım. 7'nin içerisinde 5'i arıyorum. 1 kere 1 kere 5 5. Evet, 7'den 5 çıktı. 2 kalır. 2'nin içerisinde 5 olmadığı için 6'yı aşağıya indirdim. 26'nın içerisinde 5. 5 kere vardır. 5 kere 5 25. 6'dan 5 çıktı. 1 kalır. 2'den 2 çıktı. 0 kalır. Burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Kalan her zaman bölenden daha küçük olmak zorunda. 9'un içerisinde 4. 2 kere vardır. 2 kere 4 8. 9'dan 8 çıktı. 1 kalır. 1'in içerisinde 4 olmadığı için 8'i aşağıya indirdim. 18'in içerisinde 4. 4 kere vardır. 4 kere 4 16. Evet, 2. Burada da 0 kaldı. Yine aynı şeyi söylüyorum. Kalan her zaman bölenden daha küçük olmalı. Evet, 7'nin içerisinde 3. 2 kere vardır. 2 kere 3 6. 1 kalır. 1'in içerisinde 3 olmadığı için 3'ü aşağıya indirdim. 13'ün içerisinde 3. 4 kere vardır. 4 kere 3 12. Evet, burada 1 kalır. Burada da 0 kalır. 1'in içerisinde 3 olmadığı için 5'i aşağıya indirdim. 15'in içerisinde 3 tabii ki 5 kere vardır. 5 kere 3 15. İşlemi yaptığımda 0 ve 0 kalır. Yine burada önemli bir şey söyleyeceğim. Kalan her zaman için bölenden daha küçük olmak zorunda. Sonucumuzu 245 olarak bulduk. 8'in içerisinde 8 bir kere vardır. 1 kere 8 8. Evet, 8'den 8 çıktı, 0 kalır. 0'ın içerisinde 8 olmadığı için 3'ü aşağıya indirdim. Ama yine işlem yapamıyorum. O zaman 0 atma kuralını hatırlayın lütfen. 3'ün içerisinde 8 yoksa bir 0 atarım. 5'i aşağıya indirdim. 35'in içerisinde 8 4 kere vardır. 4 kere 8 32.
Evet, 5 tane 2 çıktı. 3 kalır. 3'ten 3 çıktı. 0 kalır. Yine önemli bir kural. Kalan 3 8'den daha küçük ve bu kurala da uygun bir şekilde işlemi gerçekleştirmiş olduk. Evet, burada 4 basamaklı bir sayıyı tek basamaklı bir sayıya bölelim. Aslında bölmenin mantığı hep aynı. Kaç basamaklı olduğu önemli değil. 7'nin içerisinde 3 2 kere vardır. 2 kere 3 6. 7'den 6 çıktı, 1 kalır. Şimdi 1'in içerisinde 3'ü aradım. Yok, o zaman 3'ü aşağı indiriyorum. Bakın ne kadar kolay aslında. 13 oldu. 13'ün içerisinde 3 kaç kere vardır? 4 kere. 4 kere 3 12. Bakın 3'ten 2 çıktı, 1 kalır. 1'den 1 çıktı, 0 kalır. Buraya kadar yaptım. Şimdi 1'in içerisinde 3 yok. Bakın üsttekini aşağı indireceğim. Bu kadar basit. 15. 15'in içerisinde 3'ü arıyorum. Kaç kere? 5 kere. 5 kere 3. 15. Evet, çıkardım. Yine çıkardım 0. 0'ın içerisinde 3 olmadığı için 4'ü aşağıya indirdim. 4'ün içerisinde 3 var mıdır? Vardır. 1 kere 1 kere 3 3. Bakın 4 tane 3 çıktı, 1 kalır. Yine bir kural söyleyeceğim size. Daha önce de söylemiştim. Kalan her zaman için bölenden küçük olmak zorunda. Sonucumuz kaç? Tabii ki 2451. Bir işlem daha yapalım. 8'in içerisinde 4 2 kere vardır. 2 kere 4 8. Evet, 0. Şimdi 0'ın içerisinde 4 olmadığı için 4'ü aşağıya indirdim. 4'ün içerisinde 4 bir kere vardır. 1 kere 4 4. Evet, 4 tane 4 çıktı, 0 kalır. Buradaki 0'ın içerisinde 4 olmadığı için 6'yı aşağıya indirdim. 6'nın içerisinde 4 bir kere vardır. 1 kere 4 4. Evet, 6'dan 4 çıktı, 2 kalır. 2'nin içerisinde 4 yoktur. 5'i aşağıya indirdim. 25'in içerisinde 4. Tabii ki 6 kere vardır. 6 kere 4 24. 5'ten 4 çıktı, 1 kalır. 2'den 2 çıktı, 0 kalır. Yine burada bir kural. Kalan yani 1 bölenden yani 4'ten her zaman için küçük olmalı. Zaten kural da doğru oldu burada. Sonucumuz da 2116 şeklinde bulduk. Bu videomuz burada sona erdi. Bir sonraki ders anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.